üç dört ay önce açıklıyorsun Fed başkanını. Şimdi bu kadar önce, nerede bir yıl önceden açıklıyorsun. Açıkladığında oraya koyduğun adam senin açıklama yapacak. Bessent'i alıp oraya koyduğun Fed başkanı diye o piyasalarla alakalı, faizle alakalı açıklama yapacak.
Evet, evet.
Şimdi senin
Yatırımcıların kafası daha beter.
E, tabii yani biz yıllardır biliyoruz Fed'in elindeki en büyük, o zamanlar daha bold söylüyorlardı. O forward guidance'da beklenti yönetimi ne bozmuş oluyorsun sen? Kredibilitesini bozmuş oluyorsun.
Yok, bozmak için.
Yani zararlı.
Bir, bir adım geri atalım. Bir ara şey düşünüyordu. Ya ben mi olsam Fed başkanı diyordu. Ya onun için yani böyle bir adamdan beklenir bu.
Bu, bu, bu arada soru var öyle.
Kendi söyledi bunu.
Yo yo senatoda sordular onu. <laughs> Senatoda sordular Powell'a.
<laughs> Tabii.
<laughs> Dediler ki Fed başkanı olmak için ne gerekiyor? Sanırım U S citizen olmanız lazım. Şunlar şunlar lazım dedi Powell.
Tamam da.
O halde Trump olabilir değil mi dedi. Bu benim cevap. Bunu bu benimle alakalı şey.
Vermez ona cevap.
<laughs> Hakikaten tiyatro.
Zaten kendi söyledi. Acaba ben mi olsam düşünmüyor da değilim hani dedi. Yani zamanında.
Evet.
<laughs> Şöyle bir şey, köşeye sıkışmış durumda. Bir kere mahkeme tarafından Fed'in bağımsızlığını ve kovanmayacağına dair bir eline bir vurdular.
Evet. Evet.
O bir.
Evet.
İkincisi Trump'ın dönemi içerisinde iki tane board member değişiyor.
Powell hariç.
Başkan gidecek.
Hı hı.
Ama yani değişecek sadece iki kişi var. Yani çok etkileyemez bu bir. Bir de şimdi Amerika'nın yapısına dönelim. Aslında o yedi kişilik board'u, yönetim kurulunu zaten Cumhurbaşkanı atıyor. Anlatabildim mi? Buna rağmen Fed karakterli kişiler oldukları için bağımsızlığını korumuşlar. Çok uzak olmayan bir geçmişte önerilen üç kişinin zannedersem bir tanesi kendisi çekildi, iki tanesi de senato reddetti. Bunlar yes man diye. Dolayısıyla öyle bir sistem var hala. Yani Trump o sistemi yavaş yavaş erozyona <laughs> uğratıyor ama hala öyle bir sistem var.
Evet. Evet. Piyasayla alakalı birkaç şey söyleyeyim. beş günlük periyotta bakıyorum. İyi gitmiş S and P, Dow, month to date'de baksam, beş günlükte baksam yüzde ikinin üstünde getiri var yani, hepsini toparlamaya çalışıyorlar. D A X'ın ve Avrupa endekslerinin oversold olduğunu okuyorum bir taraflarda. Oralarda evet.
Oversold. Diğerleri rekor kırarken bunlar zaten zirvelerden de geri döndü.
Geri döndüler ve gidemediler tekrar.
Ya şimdi olan bitenlerle bence zamanıdır tekrar.
Yani. Değil mi?
İyimser olmamak için hiçbir şey yok yani ortada.
Ha, teknik olarak da baktığında anlamlı bir yere doğru gidiyor. Hani Euro'nun da güçleniyor olması. Hani o tarafta öyle bir hikaye yaratılabilir.
Bir de yani NATO'nun sonucuna bakalım. Tamam iki bin otuz beşe kadar ama dün Alman parlamentosu bütçeyi onayladı. beş yüz milyar altyapı yatırımı artı yüzde üç buçuğa çıkartacak ki bu yüzde üç buçuk biliyorsun NATO'dan çıkan karar yüzde beş iki bin otuz beşe kadar.
Euro. Hı hı.
Alman parlamentosu yüzde üç buçuğu onayladı. O yani yeni yılın başına kadar bütün işte işlemler bittikten sonra oraya gelecek.
Evet.
Bu rakamlar yani bizim için de iyi tabii.
Hı hı.
DAX'ın, F T S E'ye bile, C A C'larına hepsine iyi.
Girer.
Yani başka türlü bir etki yapmasına imkan yok. İnşallah biz de o parçadan bir pay alabiliriz.
Hı.
Yani sanırım Cumhurbaşkanı dün onu bir çıtlattı gibi geliyor bana ama yani yarım saatlik toplantıda ne olur ki?
Bir şeyi ekleyeyim sadece. Dedik ki piyasa düştü, çıktı. Hedge fonlar orada FOMO'ya kapıldı biraz. Hatta giremediler de, çok kaçırdılar orayı falan filan.
Evet.
İki tane bilgi var elimde. Bir tanesi yedi hafta aldılar consecutive. Geçtiğimiz hafta bir sattılar. Oradan o pullback'le tekrar giriyorlar mı? Bunu konuşuyorduk.
Amerika'yı konuşuyoruz değil mi?
Amerika'yı konuşuyorum, evet.
Hı hı.
Yani her ikisi, yani hedge fonda, C T A'lerde de, yani Commodity Trading Advisor, onlarda artık ufak ufak money manager'lar almaya başlamış. Ve bir de biz yani sattıkları hafta İran-İsrail'in olduğu haftaydı. Oynaklık yirmi yirmi beşlere falan çıktı V I X.
Evet. Evet.
Şimdi on yedi on altılardayız tekrar. Bir insan şunu hesaplıyor ki yani S and P beş yüzdeki oynaklığın elli baz puan düşmesi kabaca bu fonların yüz ile yüz yedi milyar dolarlık hareket etmesi gerekir diyor yani böyle bir oynaklık rahatlamasında.
Evet.
Bu da hem bunu okuyana FOMO yarattırıyor.
Yani dynamic yapıyor.
Evet, hem de dinamik yaptırtıyor.
Dynamic için. Evet.
Evet yani hani evet.
Yani parti devam ediyor diyorsun. Devam edecekmiş gibi gözüküyor. Hem Amerika'da hem Avrupa'da.
Ha? Avrupa'da.
Bence Çin için de öyle. Yani Uzak Doğu Nikkei de bu sabah rekorlara gidiyordu.
Hı hı.
Yani bütün hisse senetleri için atmosfer şu anda. Yani tabii her hafta değişiyor biliyorsun ama şu anda bir alternatif göremiyorum ben oraya.
Hı hı. Burada şeyi ekleyeyim, yani biz bunlar oluyorken riskli varlıklarla korele Bitcoin var yani. Yani o yüz altı yüz yedi binlerde gidip geliyordu. yüz sekize falan gitti ama all time high'ı aşamıyor hala.
Aşağıya da inemiyor.
Aşağıya şimdi bunu böyle bakmak lazım, ne olur böyle okuyun yani. Orada yüz yüz bir var aşağıda, yukarıda yüz yedi yüz sekiz var. Bu bantta bu testere de gidip geliyor.
Evet. Evet.
Yani bunlara rağmen gidemiyor fikrinin o aklınızda kalsın. Bir de on-chain tarafta, yani zincir üstü verileri tarafa bakıyorum. Bunlar her zaman fiyatı söylemiyor bize ama flow'u söylüyor. Orada transaction adedi niceliksel olarak düşüyor ama average amount, ortalama miktar artıyor.
Hmm.
Eşittir kurumsallar hareketi bu demek aslında yani. Bir de normalde all time high'lara yaklaştığınız orada bir competition görürsünüz.
Evet.
Yani işte ben şu transaction'ı göndereyim, fiyatlar artar, hareket olur falan filan. Şimdi öyle bir hareket yok. Öyle bir dinamik yok yani henüz piyasada. Bu da bana şeyi düşündürtüyor. Yani biz birkaç kez konuştuk burada. yüz on bir yüz on iki önemli, all time high önemli ama o dinamik o seviye pardon aşılmazsa, volümlü aşılmazsa korkarım ben bu işten diyordum.
E, korkutuyor ama tabii bu e, yatay hareket ne kadar uzarsa aynı yukarıdaki gibi aşağı potansiyelini de öldürüyor.
Çok haklısınız.
Evet.
Orada bir baz yapıyor ve bir merdiven yapmış oluyor yani.
Evet. Bak, aynen öyle.
Evet.
Yani öyle gidiyor.
Evet. Burada hani korkarımdan kastı şöyle uyarmalıyım sadece izleyene, yatırımcıyı.
Hı hı.
Burada hareket ederken büyük hayallerle ve büyük beklentilerle girmeyin ne olur. Satarken de alırken de.
Evet.
Yani kısa stoplar, kısa rewardlar, buna koşmak lazım.
Trading için tabii yani izleyicilerin hep şey olması lazım.
Trading yani. Evet.
Yani ben benim bütün eğitimlerde bunu aşılamaya çalışıyorum herkese.
Hı hı.
Hı hı. Bizim yatırımcılar olarak kafamızda herhangi bir finansal pozisyonun ismini koymamız lazım.
Hı hı.
Ben trade mi ediyorum, yatırımcı mıyım?
Süper söylüyorsunuz.
Bunlar için tamamen bambaşka beceriler ve oyun planları gerekli. İkisi de birbirinden çok farklı şeyler.
Süpersiniz. Ve şey de yani bu para yönetimini bir öncesinde de psikoloji yönetimini, trading psikolojisi yönetimini rahatlatır.
Tabii ki. Bir tane haber, yani yeni bu dün gece e, aldım bu haberi.
Bu sen kurumsal pozisyonlardan bahsettin. Yani bu kurumsal penetrasyonun gittikçe yerleşik hale gelmeye başladığının başka bir ispatı geldi. Dün regülatör Fannie Mae ve Freddie Mac'e sen bireylerin, konut alıcıların bankalarında veya cüzdanlarında bulan kriptoları da varlık olarak sayacaksın dedi.
Müthiş. Çok keyifli.
Bundan daha iyi bir haber <laughs> olamaz yani kripto.
Ya, müthiş yani. Çok iyi. O da artık bir
Yani ben artık tanıyorum. Öyle gidiyor bu iş orada.
yani banka account'unuzda yüz bin T L var ama kripto cüzdanınızda iki milyon dolar var.
Hı hı.
Eskiden sıfırdı o.
Sıfır. Evet.
Kabul edilmiyordu. Artık kabul ediliyor.
Ve yani language'de enteresan, emretti yazıyor.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Yani oralarda emir oluyor mu bilmiyorum da regülatör tabii.
<laughs>
<laughs> Evet, bir şey söylüyordum piyasa için.
Çok, çok iyi. E, e, şey emtiayı soracağım. Emtia tarafına geleceğim. Yani şimdi biz okey, dünya büyümesine dair o resesyon olasılıkları düştü. Stagflasyon yok diyor Powell. Enflasyon geldi. Görece savaş da ortadan kalktı. Dün adam söyledi işte yani geçici olarak bu savaş bitti artık falan filan dedi.
Evet.
Piyasa zaten fiyatlamadı hiç. Petrol de geri geldi tekrar altmış dört altmış beş lira falan filan.
Petrolde biz burada söyledik ama değil mi? Yani uçmayın üstüne diye.
Evet.
Bir yüz otuz dolarlar falan konuşuldu orada.
Evet. yüz otuz.
Yani.
Ama şunu soracağım. Orada o rejim değişti mi sizce? Çünkü şöyle hani tümüne rağmen buralardayız. altmış dört, altmış beş, yetmiş. Bana şey geliyor artık hani o evet bir kere sızıldı, infiltre edildi yukarıya doğru. Geri gelindi.
Evet, biraz talep verileri de şey sağlıklı geliyor.
Ha. Ha.
Çünkü bundan bir ay önce konuşuyor olsaydık yani bayağı güneye ve şiddetli gidiyordu petrol fiyatları.
Hı hı. Hı hı.
Ve o dediğin gibi o kırıldı artık.
O, o algı biraz kırıldı.
Ama şunu da gördük ki dünya enerji fiyatları bundan yirmi otuz sene öncesiyle karşılaştırıldığında artık Orta Doğu'da olup bitenlere eskisi kadar endeksli değil.
Evet. Hı hı. Duyarlı değil.
Yani.
Evet. Petrol pozisyonuna giresim vardı, o yüzden <laughs> soruyorum size.
Hı. <laughs> Yani trading için yes ama yatırımlık bir şey değil tabii öyle.
Yancı arıyorum yanıma yani. Hmm.
E, volatilite çok düşüktü. Yani şimdi arttığı için cazip olabilir.
Evet.
Ama diğer emtiaları genel olarak bakarsan mesela hiçbir hıçkırık yok. Platin aslan gibi şeyde duruyor.
Evet.
Gümüşle altında gayet normal böyle bir şey olması.
Geri gelmeler.
Fakat tabii şimdi biz bir taraftan hisse senetleri için konuşurken tabii bu emtialar için de doğru bu göreceğimiz likidite. Yani Almanya para saçacak, Avrupa satacak diğer her tarafta.
Hı hı.
Fakat öbür taraftan da bütün emtialar dolarla fiyatlanıyor. Yani doların değerinin düşmesi normal bir korelasyonda biz altın bazında ne bekleriz? Altına pozitif etki yapar değil mi?
Hı hı.
Benim tarihi açıdan bu korelasyon altın için evet ama diğer için çok görmedim.
Diğerleri için değil.
Ben bir izlemek lazım ama mesela kahve mesela çok şişmişti, o geri düşüyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Buğday bir ralli yaptı, tekrar geri döndü. Yani öyle bir motor yok emtialar için. Bunların arkasındaki ana motorun bir tanesi benzin olacaktı. Öyle de olmadığına göre yani çok şey yapmamak lazım.
Tabii.
Senin ağzının suyu <laughs> petrol akıyorsa git bir aşağıda depoyu doldur. <laughs> Tatmin ol sonra vazgeç.
<laughs>
<laughs>
Okey hocam.
Petrol şeyini <laughs> böyle hevesini böyle <laughs> çok iyi.
Böyle de kapatmış olduk değil mi? Petrol kaşıntını. <laughs>
Çok iyi.
Şey çok acayip geldi ya. Yani tekrar dünyaya döneyim diye söylüyorum.
Hı.
İki tane çok feci veri geldi Amerika için.
Hı.
Yani bir tanesi cari açık.
Hı hı.
Ya tarihi rekorlar dört yüz elli milyar dolar gibi bir şey yüzde altıya çıktı. Gayri safi yurt içi hasılaya.
G D P evet.
Bunu kaldırır mı Amerika? Kaldırır tabii. Yani bir şey yok ama yani iyi bir veri değil. Bu biliyorsun bir önceki büyüme verisi de bu Trump yüzünden öne alınan ithalatlarla çok eksi çıkmıştı. Bunun gibi bir one-off olabilir, bilmiyorum. Ama diğer açıdan bizle karşılaştırıldığında biz geçen sefer konuşmuştuk. Bizdeki veriler de iyi gelmedi. Sayın Şimşek'in bu sene hedefi yüzde iki idi. yüzde üçlerdeyiz. Yani biraz o zorlaşmış durumda.
Hı hı.
Bu bir. Bir de başka bir karşılaştırmayı da doğrudan yatırımlara bakmak istiyorum. O da berbat geldi. elli üç milyar dolar geldi ilk çeyrek verisi Amerika için. Yani bütün ortalamaların altında, son zamanların en düşüğü derken elli üç milyarı üçe bölsen ayda on yedi buçuk milyar dolar para geliyor Amerika'ya.
Çok kötü, evet, doğru söylüyorsunuz.
Çok kötü diyorlar. Nisan verimiz kaç bizim biliyor musun?
Bize söyle hiç biz o ligde değiliz.
dört yüz milyon dolar.
<laughs> Öyle o ligde değiliz. Bizim yıllık zaten öyle.
Yani onun yarısını ben yaptım zaten. <laughs>
<laughs> Çok iyisiniz.
Yani bizim yıllık on bir milyar dolar onların aylığından daha az. Yani.
Tabii tabii ama öyle yani.
Evet.
Okey, petrol, altın konuştuk yani altın ve gümüşü konuştuğumuzu düşünüyorum. Bitcoin'den bahsettik. Var mı notunuz hocam?
Sana bırakayım son geyikleri.
Tamam.
İspanya'ya dayılık yapması da Oscar'lık filmin bir parçasıydı.
Hı hı.
Şimdi NATO'daki ülkelerin şeylerine bakıyorum. Öyle bir grafik var önümde. Polonya bir tek yüzde dörtte şu anda savunma harcamaları gayri safi yurt içi hasılaya. Bizim verileri bu grafik şey olarak açıklıyor. Biz yüzde ikideyiz diyor ama bizim iki bin yirmi beş bütçesi yüzde üçlere getiriyor onu.
Hı hı. Hı.
İspanya yüzde birde. Onun için orada çok böyle bağırıp çağırdı ve resmen tehdit etti.
Hı.
Dedi ki sen bunu arttırmazsan ben de sana ticaret anlaşmalarında mahvedeceğim. Bu sabah İspanya'nın cevabı vardı. Abi benimle uğraşma. Ben Avrupa Birliği'yim dedi. Yani öyle bir sıyırdı <laughs> onlardan da.
<laughs> Çok iyi, evet. Çok iyi.
Bir tek şey söyleyeyim. Elle tutulur şeyler görmedik ama biz bunu seninle belki birkaç ay önce konuşmuştuk biliyorsun. Amerika Çin'in dünya ekonomisinde aldığı konumun yapı taşlarını değiştirmesini istiyor. İhracat değil, iç tüketimle büyümesini istiyor. Çin'de ciddi hamleler var. Yani oraya götürmek için daha bir şey görmedik ama çok büyük konuşmalar oluyor. Yani hem Çin'in yurt dışına açılmasını hem yine Amerikan tarzı piyasa ekonomisini getirirse dünyanın şu andaki üç kutuplu şeyi tekrar iki kutupluya dönebilir zaman içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir geyik var mı?
O geyik şu, <clears throat> bu I X Group var. Michael Lewis'in Flash Boys kitabındaki
Hı hı.
Hı hı, şimdi hatırladım.
H F T'lerin adalet arayan idealistleri, öyle söylenebilir yani.
Hı Evet.
Hani H F T'nin önünü kesmeye çalışan abiler. Bu abiler gidip <laughs> opsiyon borsası kurmaya çalışmışlar. Çalışıyorlar hala yani. Ve yapmaya çalıştıkları şey de diyorlar ki biz bir
Opsiyon derken bütün şeylere mi? Hisse senetleri için mi? Yok.
hisse senetleri için, yani zaten hisse senedi piyasasında varlar stokta ama opsiyon tarafında da olmak istiyorlar.
Evet. Hı hı.
Oradaki pazar paylarını da büyütmüşler. iki nokta dörtten iki nokta dokuza çıkmışlar iki bin yirmi iki bin yirmi beş arası.
Az buz değil.
Ve karşı çıkıyor tabii buna. Karşı çıkanlar da kim? En tepede. Ben de çok seviyorum şirketi. Onu Citadel. <laughs> H F T'lerin yarı tanrısı yani adamlar. Hani <laughs> onlar da karşı çıkıyor. Çok ilginç. Şunu yapıyorlar. Emiri gönderiyorsunuz siz. Bunlar üç yüz elli mikron saniye, milisaniye değil.
Ya iş işte oraya gitti ya.
üç yüz elli mikron saniye bekletiyor emri ve sonra borsaya iletiyor.
Evet.
Ve diyor ki ben aslında retail'ı koruyorum ve H F T'yi blokluyorum, yani yüksek frekanslı işlemleri blokluyorum diyor. Ya oradaki bu mücadele okumayan varsa ne olur baksın yani, çok keyifli ve teknolojinin nerede olduğunu görmek için.
Ya çok biliyorsun yani insanlar yerin altından kablolar döşettiriyorlar borsaya gitmesi için.
Tabii, tabii öyleydi yani. yedi milisaniye, altı milisaniye emir iletimi düşürmek için falan filan.
Evet. Onları aklım ermiyor artık benim de.
Buradan şuna geleceğim. Şimdi biz bunu yaşıyoruz o taraflarda, işte hisse senedi piyasalarında B A T'ın yaratımı falan, Nasdaq'tan sonra B A T'ı hatırlarsın, birisi Kanadalılar falan.
Evet.
Onların yaratımı orada bambaşka bir yer var. Ve şunu hissettiriyor insana. Yani onlar Mars'ta, Venüs'te henüz ve kripto para piyasalarında biz hala U S D T T R arası arbitraj konuşuyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Ve bunu insan <laughs> ve, ve bunu insan yapabiliyor elle.
Bravo. Bravo ya. Evet.
Hani bırakın H F T'sini, botunu motunu falan yani hani. Ve böyle bir business var genel kripto para piyasalarında.
Evet.
Geleceğim yer şu. Ne oradaki likidite var, ne oradaki emir iletimi var, ne oradaki bu abiler var daha şu an oyunun içerisinde yani.
Evet.
Daha çok gidecek, evet, daha çok gideceğimiz yer var deyip böyle bitireyim hocam.
E, geleceklerdir. Evet. Yaşasın.
<laughs> Yaşasın, yaşasın H F T.
<laughs> Ya, oley.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Peki haftaya görüşürüz tekrar. İyi hafta sonları.